Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Stanley'in katlanabilir, aynı zamanda merdiven de çıkabilen 3 tekerlekli el arabasını tanıtacağım. Bu el arabası şöyle bir kutuda geliyor. İçerisinden bu ürün çıkıyor. Öncelikle ben size kutu üzerinde yazan bilgileri söyleyeyim. El arabasının kendisinin ağırlığı 3,5 kilogram. Taşıma kapasitesi de 30 kilo ile 60 kilogram arasında el arabası bu. Bunun özelliklerinden bir tanesi katlanabilir olması. Hani arabada veyahut işte deponuzda koyacağınız zaman çok fazla yer kaplamıyor. O güzel tarafı. Diğer önemli olan husus da merdiven çıkabiliyor olması. Bunu eğer Stanley'in diğer ürünlerine de baktığınız zaman göreceksiniz. Bunun bir diğer versiyonu daha var. Bu iki çeşit. Bir tanesi normal düz tekerlekli. Bu da böyle 3 tekerlekli arkadaşlar. Bu 3 tekerlek sayesinde bu eşyaları taşırken merdivenleri çıkabiliyor. Şöyle tekerlekleri yakından çekebiliriz. Tekerleklerin kalitesini göstermek açısından sağlam, sert bir plastikten yapılmış. Özellikle eşya taşırken merdiven çıkabilmeyi kolaylaştıran bir tekerlek. Şöyle gördüğünüz gibi açılıp kapanıyor. Böyle açılıp kapanıyor. Burası sert bir malzemeden yapılmış. Açıklamalar kısmında yazıyor. Şöyle açtığımız zaman şurada bir düğmesi var. Bu düğmeye bastığımızda böyle boyutunu ayarlayabiliyoruz. Bu ortaya böyle gergin duran lastik koymuşlar. Bunları böyle çıkarıp taşıyacağımız eşyanın, kutunun, paketin veyahut damacanın etrafına da sarabiliriz düşmesin diye. Ürün böyle bu şekilde. Hemen şimdi denemeyi yapalım arkadaşlar. Bu gördüğünüz damacanayı böyle buraya koyduk. Yani bu damacanayı buradaki lastiklerle ister böyle bağlayın, ister bağlamayın. Size kalmış bir şey. Bunu böyle koyduktan sonra şöyle alıyoruz. Bazıları bu damacanayı böyle yan yatırıp üstüne bir tane daha alabiliyor. Şöyle dik sürüyorum. Gayet rahat. Böyle yandan sürüyorum. Şöyle tekerlerin dönüşünü alabiliriz. Gayet rahat. İnsanı yormuyor. Hemen şöyle benimle beraber kameraman arkadaşım gelirse sen de böyle gel. Hemen şu merdiven çıkma olayını bir çekelim. Bakalım bizi merdivende zorlayacak mı bu?
Şimdi diyelim ki bu damacanayı böyle taşıyoruz. Gördüğünüz gibi basamakları bizi hiç yormadan böyle çıkıyor arkadaşlar. O tek tekerlinin biraz sorun olacağını tahmin ettim. O yüzden bu üç tekerlekliyi aldım ben. Gördüğünüz gibi insanı hiç yormuyor. Böyle çekiyoruz. Evet, gayet kolay bir şekilde. Bir de böyle rampa aşağı gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzememizi böyle bu şekilde taşıdık. Merdivenleri çıkarken bize gayet kolaylık sağlıyor. Bel problemi yaşıyorsanız, eğer bel fıtığı sorununuz varsa ve ağır eşya kaldıramıyorsanız, dediğim gibi bunu bahçenizde, yaşadığınız evde, apartmanda, aracınızdan evinize eşya çıkarırken vesaire bunu gayet kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Diyelim ki damacanamızı böyle indirdik. Kapının girişine koyduk. Sonra bunu böyle buradan kapatıyoruz. Kapatınca zaten tekerlekler otomatik olarak kapanıyor. Sonra buradan düğmeye basıp bunu böyle aşağı doğru indiriyoruz. Ve ürün böyle bu şekilde hiç yer kaplamadan gerek arabanın böyle bu şekilde bagajına koyabiliriz. Gerekse böyle depomuza dik bir yere bu şekilde koyabiliriz. Gayet kolay taşınabilir. Tasarımı çok güzel. Malzeme kalitesi şu an için gayet iyi duruyor. Bakalım uzun kullanımda bizi ne kadar götürecek. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar.